Merhaba arkadaşlar, ben Enes Kozak. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Survival'ın ikinci bölümüne devam edeceğiz. Şöyle şunu düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Diğer kanalım bilmediğim bir sebepten dolayı kapandı. Daha doğrusu askıya alındı. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Yani bir açıldıktan bir hafta sonra askıya alındı. Neden olduğunu bilmiyorum yani. O yüzden ikinci bir kanal açmak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, onun açıklamasını hakkında kısmından bulabilirsiniz. Yazdım oraya yani. Evet, oyunumuza girelim. İlk bölümde böyle bir yerde kalmıştık. Şöyle hava aydınlanmış mı bir bakalım. Tam olarak yani hayvan istemiyorum. Hayvan dediğim yaratık arkadaşlar. Yanlış olmasın da. Evet, aslında gidebiliriz. Burada bir şey var mıydı? Yoktu. Tamam. Burada da bir şey yoktu. Şuradan baltayı hepsini alacağız aslında. Çünkü buradan gideceğiz. Güzel bir yer bulduğumuzda evimizi yapacağız. Hop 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 hop. Ne oluyor? Bunu kıralım. Bunu kıralım. Bunu da buradan aldık mı? Tamamdır. Bunu da alayım. Gelir misin? Ya neden gelmiyorsun? Hı. Bir tane daha vardı şurada. Evet.
Bir aşağı inemedik ya. Buradan çıkalım. Aslında burayı maden olarak kullanabiliriz. Fakat yol bayağı bozuk. Şuradan atladım. Hadi hayırlısı. <clears throat> Burası nereye çıkıyor? Bence güzel bir yere çıkıyor. Kömür bulduk. Şimdilik almak istemiyorum. Envanterimde yer kaplamasın. Şuradan bir çıkalım. Ama güzel yere gelmişiz arkadaşlar. Ne dersiniz? Çünkü hem açık alan hem istediğimiz ağaçlardan çok. Yani hem ev yapmak için malzememiz bol, hem de ev yapmak için yerimiz var. Gerekirse düzeltir, yaparız. Çok büyük bir ev yapmayacağım. Yani 10'a 10 olabilir. Çok büyük olmasına gerek yok. Ya 9'a 9, 10'a 10, 9'a 9 fark etmiyor gerçi. İç tarafının 10 olması lazım. Yani bir yapmamız lazım. Çünkü dediğim gibi çok farklı bir şey yapacağım çatıya. O yüzden yani 11'e 11 ideal olur. Umarım çatıdan düşmeyiz. Yoksa çıkması zor olur. Şöyle. Alabildiklerimi alayım. Alamadıklarım kalsın. Şurayı da alalım. Yalnız bizim koyun bulmamız lazım. Koyunumuz yoktur. Yatağımız yoktur derken koyunumuzu bulduk. Güzel. Ama neyse, yapmaya gerek yok. Ne bakıyorsun? Gel buraya. Seni öldüreceğim. Öleceksin. Sen de öleceksin. Gel buraya, sen de öleceksin. Tamamdır. Nerede crafting table? Burada.
Alır mısın? Şimdi şuraya koyalım. Ve bir yatağımızı yapalım. Çok güzel oldu. Neredeyiz? Şurada boşluk var. Şurayı bir kırayım. Şöyle içine bakalım. Hiçbir şey yokmuş. Neden açtık o zaman? Çıkamıyoruz da ya. Şunu kır. Şöyle yaparsam olur mu? Olmadı. Yanlış yere mi koyduk? Yanlış yere koymuşum. Neyse. Şunu al. Şuraya şöyle. Bak olmadı böyle. Oo. Şöyle. Heh. Tamam. Burayı kapatalım. Pek bir şey yokmuş burada. Evi bunun üstüne yapabiliriz ama nasıl uyuruz bilmiyorum. Daha doğrusu uyuyabilir miyiz? Yaratık gelmeden uyuyabiliriz aslında. Burayı yapacağım. Hemen şuradan. Nerede bizim tahtalar? Ha, burada. 3, 2, 1, 0. Okey. Hemen şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Böyle 11. İçinin 10, yani şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurası da şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ve 11. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle olacak. Şuraya da 2, 3, 4 daha büyük olsun, 5 yapalım. Çatımız da büyük olacak. 1, 2, 3, 5. Şöyle 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yapalım. <clears throat> Sanırım evimiz çok yüksek olacak. Ama güzel olacak. Şöyle. Şöyle. Yapalım. Evet. Güzel oldu. Şöyle. Bitti. Şimdi aşağı inmem lazım. Ama benim yemeğe ihtiyacım var. Bundan evet.
Şöyle yapalım. Şimdi diyebilirsiniz huş ağacını neden topladın? Onu sadece çatıda kullanacağım arkadaşlar. Zeminde pek sevmiyorum ben. Hiç hoş durmuyor zeminde. Şöyle alalım. Oba. Gece oldu. Yatalım. Tamamdır. Hayır. Gider misin? Evet. Nereden geldi bu ya? Şurayı tamamlayalım. Bir videomuzu bitirelim bir. Çünkü işim çıktı arkadaşlar. O yüzden kırıl hadi. Ya da ben evi yapayım arkadaşlar. Size bitmiş olarak göstereyim. Yani öyle yapalım. Çünkü böyle uzun sürecek gibi duruyor. Ben bitireyim. Şey yapalım. Öyle devam edelim bence. Çünkü burada bayağı uzun sürecek. Nasıl yaptığımı anlatırım daha sonra. Ya da bilgisayardan Creative modda gösteririm. Şunları atayım da ne olur ne olmaz. Ölürüz mü kalırız. Güvene almak lazım.
Yiyelim. Şerefsiz. Bir de iki tane oldular ya. Gidin lan. İki bırakmışım arkadaşlar. Oh be, kurtulduk. Onlar nereden geldiler ya? Şöyle yaparsak. Burada bir blok olsa dışarıyı göremeyiz. Buraya cam çekip baya güzel yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse. Burada bitirelim. Ben evi bitireyim. 3. bölümde devam edelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.